Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir tokenle karşınızdayım. Sıkı oturun, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, site Argon. E, gerekli bütün linkleri videonun altında bulacaksınız. Şimdi e, öncelikle şunu belirteyim. yüzde yüz yerli bir token arkadaşlar. Yani o yüzden başka bir hevesle anlatacağım bugün size bu tokeni. E, yerli tokenlere daha çok önem vermeye çalışıyoruz son zamanlar. E, son bir ay içinde iki tane Türk tokenini paylaştım. E, bir tanesini de paylaşacağım büyük ihtimalle. Şimdi bu e, sitede neler var, e, tokenleri nedir, nasıldır, onlardan biraz bahsedeceğiz. Nasıl alınıyor? Öncelikle e, dünyanın ilk blockchain tabanlı serbest çalışan platformu diyor sitede. E, Binance Chain ağında e, bağlı, ağına bağlı ve tek blok zinciri tabanlı serbest çalışan platform diyor. E, Presale'i ne zaman olacak arkadaşlar? Presale'i Mart'ın ikisi olacak saat on ikide. Burada aşağıda e, beş gün on altı saat yazıyor. Halka atış satış için e, kalan süreden bahsediyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar beş gün sonra, beş gün on altı saat sonra Bonds Finance'da satışa sunulacaktır. Buradan da Telegram gruplarına katılıp herhangi bir sorunuz olduğunda ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bana da YouTube'da aşağıda hep Telegram'ımı, e, e-postamı ve Telegram adresimi bırakıyorum. Ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. yüzde yüz smart contract'a bağlı bir proje arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ee, yani güvenilirlik bakımından biraz daha yukarıda. Smart contract'lı projeleri daha çok göstermeye önem gösteriyorum size. Ee, proje ve ilanlar. Binance Chain, Binance Chain ağında iş ilanları oluşturun, teklifler alın ve hayalinize proje, hayalinizdeki projeyi alın diyor. Onaylayıcı olun diyor. Onaylama ve onaylama bekleyen işi onaylayın, reddedin, iş başına Argo token satın alın. Hatırlıyorsanız birçok böyle anket doldurma işleri vardı. İşte günde ne kadar anket dolduruyorsan ona anket başı ne kadarsa ona çarpıyorlardı. O kadar para alıyordun. Burada da öyle bir şey olacak arkadaşlar. Argon tokenini iş başına, yani çalışıp o maaş olarak bu tokenden alacaksınız. Yani tokenin birçok e, projesi var. Hani geleceğe doğru, geleceğe bağlı bir e, proje olduğu için yükselmeye meyilli olacak. O yüzden sizinle de paylaşayım dedim arkadaşlar. Ayrıca de yerli olduğu için ekstradan artı bir e, puanla size tanıtıyorum. Argon Shield akıllı sözleşmede depolama parası. Teklif onaylan Teklifi onayladığınızda iş ücreti akıllı sözleşmeye gönderilir ve siz işi alana kadar sözleşmeye saklanır diyor arkadaşlar. Sıfır komisyon diyor. Argon Shield kullanıyorsanız, e, Argon Shield kullanıyor olsanız bile sizden herhangi bir komisyon talep etmeyeceğiz. Bu şekilde yalnızca ağ ücretini ödeyerek istediğiniz her şey için güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz diyor. Son teslimat tarihinden ne demiş burada? Serbest meslek sahibi tarafından belirlenen son tarih geçtiğinde sözleşmeye gönderilen para otomatik olarak cüzdana yatırılır diyor. Argon token kazanın diyor. Onaylayıcı olun. Size gelen işleri onaylayın, reddedin ve Argon token kazanın diyor arkadaşlar.
Ee, bizi kontrol edin diye bir iki tane butonu var burada. Hem DappRadar'dan bakabilirsiniz hem çıkış sözleşmesinden. Ee, zaten buradan kısa bir göstereyim size. Girip etraflıca incelemek istiyorsanız hem DappRadar'dan hem sözleşmeden inceleyebilirsiniz. Binance Chain Scan'dan e, buradan. Ayrıyetten iki bin dolar e, giveaway yapıyorlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Telegram'dan girip e, katılabilirsiniz siz de. Burada gördüğünüz gibi yüz milyon Argon tokeni var. Sahipleri yedi adres, transferler yirmi iki. Hepsini sözleşme kodu, hepsini gösteriyor arkadaşlar. Resmi site vesaire. Ee, yani girip kendiniz de inceleyebilirsiniz. DappRadar'da ne çıktı? Argon istatistiklerini gösteriyor burada arkadaşlar. Yani çıkar çıkmaz zaten fiyatının yükseleceğinden eminim. Ee, şu an kripto paralar üzerinde en çok alım satım yapan ülke olarak Türkiye'yiz ve e, kendi yerel tokenimizi gördüğümüzde kaçırmayız diye düşünüyorum. Bir aşağı inelim. Yeni bir alışveriş deneyimi, güçlü, harika, güvenli diyor. Binance Chain ağında tamamen merkezi olmayan şekilde çalışan Argon Freelancer ile alışveriş ve uzaktan hizmet deneyimimizi artırın diyor. Global çalışın, şeffaf, güvenli, çok karlı. Ee, dediğim gibi yirmi sekiz Ocak baş, hadi başlayalım başlatılmış arkadaşlar. Ee, iki Mart Bonds'da artık para toplamaya başlayacağız diyor. yedi Mart sözleşmelerimizi denetleyeceğiz diyor. on Mart ise Pancake'te havuz oluşturacaklar arkadaşlar. Oradan stake yapacaksınız. Pancake üzerinden bir havuz oluşturacağız diyenler Pancake üzerinden işlem yapabilecek diyor. Ee, otuz bir Mart Argon'u tamamen kullanabilir hale getireceğiz. yirmi beş Mart toplumumuzun sayısını ikiye katlamak için bir sonraki seviye alışveriş deneyimi tüm dünyada yaymaya çalışıyoruz diyor. otuz Nisan PancakeSwap'ta ses artırılıyor. E, hacmimizi artırmak ve merkezi borsalara başlamak için diyor. otuz Mayıs ise gerçek serbest çalışan kullanıcılar. Argon, Argon platformunda gerçek kullanıcılar edinmek ve serbest çalışanlar, e, yaş-, yaşadığı tüm sorunlara çözüm bulmak diyor arkadaşlar. Yol haritasında gördük. Becerilerinizi paraya, e, becerilerinizle para kazanmak ister misiniz diyor. Şimdi başlaya tıklayıp şimdi başlaya tıklayıp Create Account, e, uygulama şey siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Burada kendinize kayıt yapıyorsunuz. E, işte isim, e-posta, telefon numarası, işte şey ve Connect Wallet'e tıklayıp MetaMask veya Wallet Contact hangisi varsa arkadaşlar. Bende MetaMask var. Direkt MetaMask'ı seçip buradan onaylayıp, e, uygulamaya bağlanıyorsunuz ve artık, e, görevleri yapmaya başlayacaksınız.
Buradan aynı zamanda nasıl öğrenilir diye tıklayıp öğrenebilirsiniz. Sıkça sorulan sorular var arkadaşlar. Sözleşme adresi kontrol etmek için her şey burada. Ee, Twitter, Instagram, Telegram, e, sosyal şebekelerine aşağıdan ulaşabilirsiniz. MetaMask'ta bağlı bir token olacak. MetaMask'ı saklayabilirsiniz. Beyaz kağıt, uygulama. otuz bir Mart'ta her şey yakında. otuz bir Mart uygulamalar artık gelecektir arkadaşlar. Ön kayıt yaptırılabilir. Etkilen, etkinliklerden yararlanabilirsiniz diyor. Cüzdanı bağlayına tıklayıp ben MetaMask olarak cüzdanımı bağlayacağım. Cüzdanını bağlaya tıklayıp MetaMask'ı bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Freelancer olarak çalışırsınız. Aynı zamanda tokenleri alıp yükselmeye beklersiniz. Her videomda belirttiğim gibi arkadaşlar, bu tarz tokenler, bu tarz projeler yüzde yüz garanti yükselir, garanti şey olur diye olmuyor. Ben sadece benim tahminlerimi öngörerek size siteyi ve tokeni tanıtıyorum. Alıp almamak yine sizlere kalmış. Riskleri göz alarak o şekilde al sat işlemlerinizi uygulayın arkadaşlar. Videoma göz attığınız için teşekkürler. Herkese bol şans, bol kazanç.